Biz bir damla
vücut sıvısında
bir insanın
sağlık haritasını
ortaya koyan
tıbbi laborantlarız.
İnsan sağlığını
merkezden etkileyen
zorlu bir
eğitim aldık.
Laboratuvarlarda,
kan almalarda,
numune alma alanlarında,
aile sağlığı merkezleri ve toplum sağlığı merkezlerinde
ve hatta özel sektörlerde
kendi alanımızda
biz çalışacağız.
Taşeron,
Cihazbaşı,
alan dışı diplomalılara
izin vermeyeceğiz.
Risk grubu mesleklere
dahil olmamız
gerektiğini
ispatlayacağız.
En önemlisi
iki yıllık
süre içinde
laboranta
beş bin atama istiyoruz.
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 beş bin atama bekliyoruz.
beş bin atama istiyoruz.
beş bin atama istiyoruz.
beş bin atama istiyoruz.
beş bin atama istiyoruz.